Sizler için geliyor Meliha Demirtaş kaleminden, benim sesimden efendim. Sana inanmak mı, güvenmek mi suç? Bitmez hiç tükenmez hilen sevdiğim. Hani namusumdun, nerede sonuç? İş işten geçince gülen sevdiğim. Her mevsimi bahar yaz gören sensin. Asma kabağını saz gören sensin. Elin tavuğunu kaz gören sensin. Gönlümdeki tahtı çalan sevdiğim. Eğer ki doğruysa bu duyduklarım, kirlettin gönlümü yıkar paklarım. Zehir zıkkım olsun bütün haklarım. Soksa acımazdı yılan, yılan sevdiğim. Can evimden vurdun, yoksun umurumda. Hani kul köleydin benim emrimde. İhanet affetmem kalan ömrümde. Yıkıldı vatanın, yıkıldı vatanın, sılan sevdiğim. Yalvarıp yakarıp dursan da boşa, tekrar saltanatı kursan da boşa, namus, şeref sözü versen de boşa. Yangından küller kalan, küller kalan sevdiğim. Sabır testim kırık, yeter çektiğim. Arzuna koşulsuz boyun büktüğüm. Maziye anıları gömüp ektiğim. Yalancısın, yalancısın, yalan, yalan sevdiğim. Yanımda vadesi dolan, vadesi dolan sevdiğim. Vadesi dolan sevdiğim.
Ahmet'le Şiir Saati devam ediyor. Devam ediyor. Devam.
Evet, sevgili Meliha Demirtaş hocamın yazdığı, benimse seslendirdiğim can